Saat iki gibi arkadaşlarla lojmana geldik. Yani daha doğrusu lojmanın kantine geldik. Oturduk, yani çayımızı, sohbetimizi yapıyorduk. Saat iki kırk gibi bir arkadaşımız geldi. Dedi ki Grand Kartal yanıyor. Hani biz dedik ufak bir yangındır. Pek şey yapmadık. Sonra dedi ki bayağı büyük bir yangın var. Biz apar topar çıktık, üstümüzü değiştirdik. Koştura koştura otelin olduğu alana gittik. Ben ilk gittiğimde e, pencereden insanlar, çocuklar çığlıklarını duydum. Hatta e, çatı katından dumanlar çıkıyordu. Resepsiyondan gireyim dedim, hani insanları kurtaralım. Resepsiyona doğru yöntendim ama tabii dumanlar fazla olduğu için çıkamadık. Aslında yangının çıktığı saat iki kırk falan. Yani üç buçuk gibi falan değil. Biz üç çeyrek gibi falan oradaydık. Arka taraf zaten olduğu gibi yanıyordu. Sonra bir baba çıktı şeye, pencereye. Dumanlar artık odasından çıkmaya başlamıştı. Hatta şöyle bir seslenişi var. Artık ayaklarımda hissediyorum ateşi dedi. O sırada itfaiye ekipleri geldi zaten. Ben itfaiye ekibinin önüne geçtim. Direkt oraya çevirdim zaten. Merdivenle onu kurtardık. Sonra oradaki insanlara üç, şey, dört, beş, altıncı kattaki insanlara dedik ki hani yataklarınızı atın, yere serelim. Atla, atlarsanız hani yere sert düşmeyin. Bazı kişiler yataklarını attılar, işte camları, çerçeveleri kırıp. Bazı kişiler atladık. Biz onları aldık, itfaiye ambulans şeyine taşıdık. Resepsiyonun oradan girdik. Tabii dumanlar çok etkili olduğu için hani belki bayılan eden düşen müşen vardır diye. Bir iki kişiyi denk geldi bayılan. Onları çıkardık. İlk müdahale ettiğimizde o çocuklar benim önümdeydi. Çatıdan atlayan insanlara müdahale etmeye çalışıyorlardı. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Bir iki kişiyi kurtardılar. Hani kucaklarında tutmaya çalıştılar atlayanlar o kadar yükseklikten. En sonunda baktılar beşinci altıncı katta duman ta çıkmadan o insanları hani kurtarabiliriz diye. Hatta o tıp öğrencisini ben kolundan tuttum. İçeri girme dedim. Dumanlar var, zehirlenirsin. Beni dinlemediler. Direkt daldılar içeri. Keşke engel olabilseydim, önüne siper olabilseydim. Hani kurtaramadık. Yazık oldu genç çocuklara. Ben bir daha Kartalkaya'ya gelmeyi düşünmüyorum. Bu benim son gelişim. İlk ve son gelişim. Açık ve net. Ben bu oteli gördüğüm müddetçe yani buraya gelme şeyim yok benim. Ki daha fazla can kurtarabilseydik. Dediğim gibi hani yapamadık. Elimizden gelen buydu. Ben resepsiyonun oradan iki kişiyi çıkardım. İki de atlayan kişiyi indirdim camdan. Ben dört kişiyi kurtardım. Hani belki girsem kendim de ölürdüm. Belki belki bir can kurtarırdım, bilemiyorum. Hani diyeceklerim bu kadar. Yani ölenlerden Allah rahmet eylesin. Diyecek bir şey yok. Elimizden geleni yaptık yani. Ya onlar da koşturdu. Onları ben zaten yanında hiç görmedim. Zaten onlar da sağa sola koşturuyorlardı. Kimisi arka tarafa dolanmaya çalıştı aşağıdan.
Hı hı.
Hani dedi belki bir can kurtarırım. Kimisi öbür tarafa dolandı. Dedik ki otoparkın oradan girelim. Ta oraya yangın şey olmamıştır. Hmm, duman sarmamıştır. Oradan çıkalım katlara. İnsanları uyandıralım. Onu da yapamadık. Çünkü e, içeride yangın öyle bir yayılmış ki duman. Otopark şeyini bile kaplamış komple. Duman sarmış dumanı.
Sarmış.
Yani girme şansımız yoktu.